Merhaba arkadaşlar. Resim Okulu'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ağlayan Gazze haritasını çizeceğiz. Haydi hep beraber çizmeye başlayalım. Önce kağıdımıza Gazze haritasını çiziyoruz. Ardından iki adet yuvarlak çizerek gözlerini oluşturuyoruz. Gözlerin üst tarafını aşağıya doğru iki kaş çiziyoruz. Gözlerinin içine göz bebeklerini çiziyoruz ve aşağıya doğru akan gözyaşlarını çiziyoruz. Göz bebeklerini iki küçük yuvaklar çizerek yansıyan ışığı yapıyoruz. Şimdi de gözleri ve kaşları biraz daha belirgin hale getiriyoruz. Artık siyah kalemle üzerinden geçebiliriz. Şimdi de kurşun kalemle çizdiklerimizi siliyoruz. Sıra boyamaya geldi arkadaşlar. Gözyaşlarını mavi renk yapıyoruz. Göz bebeklerini siyah yapıyoruz. Gazze haritasında kahverengi yapıyoruz.
Üst tarafına da Gazze yazısını yazıyoruz. Ve resmimiz bitti. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.